Fight alırsınız.
Clove Hanım. A gelir misiniz acaba? Rica etsem.
<laughs>
Lütfen.
Verdim.
Arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Demin büyük bir deprem oldu. 6.1 olmuş Balıkesir'de. Umarım can kaybı yoktur.
Avlarımızı tüketecek.
Biz niye hala Valo oynuyoruz bilmiyorum. Kocaeli'de hissettik. Hissedenler yoruma yazsın aga. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Beyler depremi hissettiniz mi?
Evet.
Ne oluyor lan?
30 saniye. Oğlum niye herkes deprem diyor?
Niye acaba yeni oldu çünkü.
Niye oyuna girdiniz oğlum tekrar?
Ne bakalım?
E sen de
Biz oyuna devam ettik. Bir dakika, sen niye geri oyuna girdin?
Yine olur mu beyler? Yine olmaz diye girdim. Artçılar yüksek oluyor mu?
yok be.
Bana depremden büyük olamaz.
Yeah.
B B B B B B B.
Biri sen nerede oturuyorsun?
B B B B B. Oo ne yapıyorum?
Döner mi? Döner.
Dur oğlum sigara içeceğim bekle. Durun oğlum birim ölme kanka.
Biri PP'de.
<laughs>
Oha! Oğlum ben niye B'de tek başınayım ya? Ya B'de niye tek başınayım? Neyse pompalayalım.
Ulan buraya ben smoke atıyorum.
Tamamdır.
O Clove kızı mısın?
<laughs>
Beyler ayak kenetlenelim. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Spike B'de düştü.
3 deyince. 1, 2, 3.
Oğlum Spike düştü de adamlar yok.
İş kafada bitiyor.
Adamlar var.
Desteğe geliyorum.
Anlaşıldı tamam. Yok sen de o. Ben diğerini avlayacağım.
Pompalı var.
Pompalım var.
Ben de.
He.
3.
Hala çıkmadı mı ya?
Bayağı
114 ya da.
2 miydi?
114.
Jet sağ tarafa doğru tara.
bir
Gizlice bakmak yok.
Hayır.
Ananı avradını bilmem seni ne yapayım? Sözüm meclisten dışarı.
Neyse. Anti-glow.
<laughs> Anti-Glove.
<laughs>
<laughs> İyi denemeydi kanka.
Aa, komple ben. Bu ne ya?
B ben de Clove, sen rahat ol.
Körleştirmeler ben de rahatım. Clove seni koruyacağız, sen sakin.
Tamam.
<laughs> Adam gitti ama.
<laughs> Adam gitti. Kanka long long long. Şimdi burada bak biri bak kesin 3 2 1 hislerime güveniyorum.
Bir düşman kaldı.
Güvenemedim.
1.
AFK'mış beyler.
Ne güzel.
Clove vursun Clove. Ah be.
Aa.
Tü tü. Ama o beleşkillere layık bir insan olmadığından dolayı.
Helal olsun sana be.
Aa.
Ya ne kullanmış kullanmış.
Oo.
<laughs> Bilimsel tazeden halletmiş işi.
Droplayacak bir baba yiğit.
Adamlar en çok nereden geliyor? Ulti basacağım.
Her yerden.
En çok nereden geliyor ne?
Yok yok. İşaret atın oraya ulti basın.
Şuraya bas direkt. Şuraya bas.
Yapıştır kanka yapıştır.
Çekilin yolumdan.
Gökte ne var? Yar.
Yük kalmadı ki. Ulti.
Ya oğlum bunlar hayalet mi? Kayboluyor bir anda.
Yok,
Aa.
A'ya geçiyorum.
Shift'le gidiyorlar.
Clove'u koruyun. Clove tek kaldı. Koruyun koruyun.
Geçtim.
Clove, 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 Clove geri çekil.
Clove gel gel arkamıza, arkamıza dur.
Clove geri çekil.
Ananı
Ay rezil oldu.
Clove.
Clove'un Ay Clove'un önünde rezil oluyor.
Clove çık oradan.
Spike A'da
Clove korudum seni. Neredesin?
Size sağ olun.
Eyvallah Baco.
Ulan maç bitince Clove size bir güzel küfür edip alt F4 çekse var ya.
<laughs>
Oğlum onu şu anda yapar ki bu atar en kötü. B gelirse haber edin.
Aa yaptım.
İlk adımı attım beyler.
Adım değil, damperli kamyon kanka.
Anca beraber kanca
Öyle mi oldu biraz? B B B B B B.
Sizi duyuyorum, barazon gibi sesiniz var.
Barazon. <laughs> Ne barazon?
Barazon kanka. Barazon ne?
<laughs> Barazon diyor.
120 breach.
Barazon.
Gizlice bakmak yok.
Oğlum dur kanka ya.
120 breach.
B'ye intikal edeyim mi?
İntikal et de ikisi burada.
Aba hadi aba.
Yardım lazım, destek lazım.
Clove tek kitle. Bak dedim.
Reyna arkan var.
Ama destek lazım dedim ben size ya.
Beni arkana bakıyorum.
Omun da oradaydı.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son
Ananı öldüm be. Ben bu ölümü tutarım hocam.
Bence yaparsın.
Bak adam öyle bir vurmuş ki ben
Bir düşman kaldı.
Oy!
Yani birazcık hava.
Bak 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 bak.
Bir mermi bıraktı. Hadi bakalım.
Hep şansa bana
Yarışmacımız Yaşar bir mermiyle vuracak mı? Clove için, Clove için.
Adam çıkmayacak şimdi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ha, bir mermim var, rushlama.
Ultisi var. Ya bunlar ne yapıyor?
Evet.
Ha, zor olmadı değil mi?
Onun da bana.
Ne yapıyor lan o? Ne yapıyor lan? Oraya ışınlandı.
O sana iki adımlık yere ulti mi attı?
He, deminden şimdiye geldi.
Vay bahtınız.
Hadi bak. Tamam.
Evet.
Bak.
Reyna drop atarım.
Clove 1 ile 5 arası bir sayı söyler misin?
Sakura iste.
Anlamadım.
1 ile 5 arası bir sayı söyler misin?
5.
Ne dedi?
5.
5 5.
Tamam.
Abi o takıma kız gelince TR server'ı ya.
O arkaladı bir.
Amına koyayım.
Peki silahla vurun lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne oldu senin 5'ine köpek?
Spike A'da düştü.
Biri kilimi çaldı o yüzden.
Verebilecek var mı?
Clove'a Spectre atın.
Hemen Clove. Emrin olur.
Geri çektim direkt otomatik oldu.
Bak şimdi buradan çıkar.
Reyna koşarak mı tarıyorum lan?
Abi biliyorum ya. Malımı biliyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Dur kardeşim geçme.
Normalde
Ulti atı.
Dur kardeşim geçme.
Dur kardeşim geçme.
Böyle aranızda manifest dinleyen var mı?
Peki.
Manifest.
Yeşil yeşil. Dağlar benim yeşil, dağlar bulamam, yollar benim elimdedir.
Buraya kadar anladınız mı?
Oha.
<laughs> Ama niye kurmuyor bunlar?
Spike yerleştirildi.
Reyna sendeyiz.
Önümde var. Aa, pompalıyı niye bıraktı?
Ne bileyim, uzak mesafedir falan. Heaven'da, Heaven'da, Heaven. Yeah bro.
Oh my god.
Dur kardeşim geçme.
Tamam kardeşim.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Adamla soundpad kapıştırıyoruz ya.
Dadi.
Yazık kafana.
Tamam.
Yazık kafana.
Clove senin için B'yi tutuyorum.
Bak ya.
Tam kafadan. Ultim.
Yardım lazım.
Bakın şimdi. Yük kalmadı ki.
Oğlum bir A bir B bunlar ne yapıyor? Uyan uyan Sakura.
3. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. 4.
Bela isteriz. Bela isteriz.
Son 30 saniye.
Senin
Helal be.
Helal Clove senin için.
Lay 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 lay.
Kalp yaptım bak. Kolaydı. Çok basitti.
A gidelim ya.
Abi bak asıl olayın kuralı ne biliyor musun? Birebir karşılaşmak karşıdakilerle. S birebir her zaman fight alırsınız.
Clove Hanım. A gelir misiniz acaba? Rica etsem.
<laughs>
Lütfen. Arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Beyler Clove için A. Önden gidiyoruz. O arkadan geliyor.
Tabii.
Bilmiyor kimse neresi o. Haydi üstü. Can var mı Clove?
Can var mı Clove?
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Arkanız var.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Annene öyle zıplayayım. Tövbe estağfurullah.
Çok değişiksiniz hepiniz.
A gelin arkadaşlar. A gelin.
<laughs>
Rica ediyorum.
A gelir misiniz güzel insanlar?
Lütfen.
Oğlum arkada ilahi mi çalıyor lan?
Evet. Bak şimdi nasıl giriyorum sana.
Seni herkes mutelemiş, ben mutelemedim kanka.
Hazır mısınız? Sen çok büyük bir kralsın.
Ama dur bir şey anlatıyorduk, sen de geldin hemen.
Ben sahada girdim de iki kişi kaldık. A girelim.
Nereye gidelim Clove?
B mi denesek acaba?
Ben A geliyorum ne? Ne?
Koş koş, B dedi, B dedi, koş.
Canı gönülden B'ye gelmenizi rica ediyorum. Lütfen. B deneyin.
Sayın muhteremler.
Buyuruyor ki B gelin.
Gelsene kanka. Lütfen gel ya. Lütfen ışınlan buraya. Lütfen ışınlan. Işınlanmadı.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Clove arkan. Clove arkan.
Clove arkan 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 arkan. Evet, acil taktik lazım. Sakura burada mısın? Sakura IGL'miz de adam gitti. Bir ayar yapmaya gitti, gelmiyor.
Sakura tekelle oynuyor. Bak bir side açacağım. Diyeceksiniz ki böyle bir side açış yok.
Arkandayım.
Ama deyin yani.
Böyle dediği zaman domalıyor.
Arkandayım Baco.
Ya.
Ya ne kadar güzel bela atmıştım arkadaşlar. Ve satmamamız lazım, kazanmamız lazım. Vay. Gel Klo, bak senin özel sprey attım. Adamın spreyini de çalmazsın be Özgür. Kim çıktı?
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız? Ah, kızdım ama.
Ben de kıldım kanka, sen kıldıysan. Clove gel, sana tost yaptım.
Ne?
Arkadaşlar bu size gelsin. 3, 2, 1. Pikleyecek. Pikleyecek. Dedi. Ama mal çıktı.
Bu nasıl bir eğime özgüven?
Atla atla, deş at.
İzle.
Oy seni be.
40 vurdum base tarafı.
Yük kalmadı ki.
Ya bu var ya, bu beni çok sinirlendiriyor.
Sayı.
Hadi beyler yapabiliriz, size güveniyorum.
Ya bu müzik ne? <laughs> Delelelelelelelele.
A girelim. <laughs> Ultim var. Ölüyor dedi, benim öksürüğümü nereden duyuyor? Gel gel.
Dolduruyorum.
Sıradaki gelsin.
Helal. Bir tane daha jet de orada. Can lazım Clove. Abo.
40.
Ayakta kalan son oyuncu.
El al hesabı direkt sana veriyorum. Ha. Oo.
Galiba oyun bitti. Görüşürüz kanka. <laughs> Nasıl bir takım ya?